Ne yapmışlar oraya? Elindeki çiçeği bırak ama. Oraya değil. Köşeye bırak. Ne yapıyor? Bakalım bakalım oradaki kepçe ne yapıyormuş Ayaz Aslan.
Bitti.
Yanıma gel. Gel. Görüyorsun.
Ne yapıyor?
Ha? Baksana büyük kepçe.
Arkadaşlar.
Yanına gitme ama, tamam mı? Bak.
Aa, saçlarını takmış.
Evet, ne yapıyor? Kenardan yürü ama. Ne yapıyor Ayaz kepçe? İzleyelim mi biraz? Ha? Aslan, izleyelim mi?
Anne şurada.
Gel bakalım, gel çabuk. Gel bakalım ne yaptı? Bilmiyorum, gel. Baksana. Ne kadar büyük bir kepçe Aslan. Onu bırakır mısın? Gel, burada dur. Bak.
Yapıyor.
Ne yapıyor?
Aa, taşları burada.
Baksana kocaman. Ne yapıyor? Buraya gel. Ne yapıyor anneciğim?
Yapıyor.
Kocaman kepçe değil mi? Taşları ne yapmış?
Anne, o anne, çok yanına gideyim çok. Yapmışlar. Ben orada daha izlemek istiyorum.
Ayaz Aslan izlemek istiyorsun ama olmaz. Orada taşları şey yapıyorlar. Kaldırım taşlarını yeniliyorlar.
O zaman buradaki
Annelere hiç öyle denir mi?
derim.
Hı? Denmez değil mi?
Derim. Bir, bir.